Arkadaşlar Enes Batur gibi başlattım bugün. Arkadaşlar dün canlı çekmedim, o yüzden bugün tek başıma videosuyla çekmek istedim. Brawl Talk videosu. Hadi geçelim. Sesini açayım. Tamam.
Three, two,
üç, iki, bir silahını çek. Çok ses açık. Hayır, ne dedin küçük dostum? İnternet gidiyor. Bana son sözlerini söyleseni duyamıyorum.
and welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'a hoş geldiniz. Oy! Fena şey geliyor.
Welcome to season six, the Gold
İşte altıncı sezonumuz bilmem ne bilmem ne.
and we are going back to our
Arkadaşlar benim içeri geçmem gerek. Bir saniye videoyu duyduruyorum. Bir saniye. Evet, salona geçtim.
Televizyonu kapatayım mı?
Ya babacığım kapat.
Çektim.
Gerek yok, gerek yok. Şöyle şurayı göster. Arkadan reklam olmasın, göster şurayı. Dur, hiç göremedik. He, hayır, ne dedin küçük dostum? Bana son sözlerini söyle, seni duyamıyorum.
and welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'a hoş geldiniz. Sezon altı.
Welcome to season six, the Gold Arm Gang.
İşte altıncı sezonumuz Altın Gol Çetesi.
We are going back to our Wild West roots with Belle.
Belli Belle ile Vahşi Batı köklerimize geri dönüyoruz.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Belle bu sezonun kromatik savaşçısı.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Belle bulabildiği tüm kasabalarda banka soymaya bayılan bir karakterdir.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks
Kendisi bir keskin nişancı, okuyamıyorum, çok hızlı geçiyor. Bir atış yapar ve mermiler Belle'nin tüm düşmanlarına, beni göstermene gerek yok.
target, and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Düşmanlarına dağılana kadar ileri ve geri sekmeye devam eder.
That's right, and for her super,
Ama burada öyle göstermiyor. Anneciğim şimdi tatlılama. <laughs> Bu video çok garip oldu. <laughs> Aynen öyle, süper saldırısında ise özel bir mermi ateşler. Yani süper saldırısı bakalım.
she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from explosions.
Yok, çok güzel değil.
And she's
Belki siz okuyabilirim. Belki biz, siz okursunuz. Arkadaşlar size yazılar ters gözüküyor büyük ihtimal. Benim karşı kameram bozuk olduğu için şu anlık böyle. Annemin telefonunda da yer yok. Şimdi şöyle.
also getting a killer skin in the Brawl Pass, which is called Belle Gold Hand.
Ayrıca Belle için Brawl Pass'te çok havalı.
But don't worry, because we'll be safe as long
Kostümü de Altın Belle. Bu kostüm çok havalı ama Brawl Pass yolundaki ilk kostüm olan. Anlamadım.
as we have the Gunslinger Colt skin, which is
Yeni Silahşör Colt kostümü de bir o kadar havalı. Arkadaşlar bu kostüm büyük ihtimalle Brawl Pass'in başına gelecek.
the first one of the pass. And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal
Ayrıca Marshall Ruff, Talih Düşmanı Tara, Amber Dele, Amber Dela Vega ve Hızlı Silahşör Edgar bakalım.
Ruff, Fortune Tara, Amber de la Vega, Pro Edgar.
Yok ya bu kadar. Uy! Uy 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 Edgar.
But it doesn't stop there.
Edgar'a bak, Amber'a bak.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight bit as well as two
Oho! Çok fena. Salon sekiz bit. Arkadaşlar büyük ihtimal bu da şey güç ligine gelecek.
on bir aldım.
Babacığım videodayız.
Bas.
Ya. <laughs> Çok garip bir video oldu. Profil simgesini açabilir. Nasıl? Nasıl? Kostüme profil simgesini açabiliyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar büyük ihtimal bu güç ligine gelecek ödül olarak. Salon sekiz bit.
exclusive profile icons. And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko.
Altın hafta için de altın hafta diye bir şey geliyormuş. İçinde Nekobi ve altın Nekobi kostümleri geliyor.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Güzel, fena değil. Bu güncellemede Fener Sandy, Fener Sandy ve ev yapımı Surge de geliyor. Şimdi ben tutuyorum kamerayı. Anne, göstereyim mi? Çok tatlı. Ama çok tatlısın.
Sparta'ya vurdum falan gibi.
Ya baba! Babacığım! <laughs> Videodayız. Siz niye susmuyorsunuz videoda?
İki dakika durdurur musun? Kim vurmuş Sparta'ya?
Gülmüyor. Abi gerisini kendin topla. İki atma, üç atma gidiyor.
Video durmuyor. Video durmuyor. Peki devam edelim. Artık susarız değil mi? Lütfen. üç, iki, bir tıp.
And Ryan, how about Arch?
Ryan baş düşman B'den de haber.
The Arch Villain is our previous there, and she will be coming in this
Güzel soru denen. Baş düşman bir önceki Supercell Make ee, güncellemede de yer alacak. Bakalım. Umarım biri aramaz. Video biter yoksa.
update. But there's more. We have a brand new Supercell Make
Ama dahası da var. Nitayas Şarıltısı adlı yeni bir Supercell Make kampanyamız var. Bilmiyorum. Hiç rahat değilim. Ben şöyle oturacağım. Anne dizini çeker misin?
İki dakika durdurabilir misin beni?
Durduramam. Şöyle çekeyim. Böyle daha rahat.
campaign For Nita's Summer Splash. So go check it out and design your own skin.
Onda bir göz atın ve orada kendi bura bilmem ne okuyamadım. Ya niye bu kadar hızlı geçmiş? Videonun bir, bir dakika elli saniyesindeyiz. Video altı dakika ama. Hiç durdurmadan devam etmeye çalışacağım.
Game modes, Ryan. Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Durun bir videoyu durduruyorum. Yeni sezonluk oyun modumuz Knockout. Aa, yeni oyun modu.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Aa, çok güzel.
Now the twist is that once you
Savaşçıları öldürüyorsunuz. üç savaşçıyı da öldüren kazanıyor. Ve iki, iki sefer oluyormuş bu.
eliminate a brawler, they don't respawn. So you have to deal with the situation with only two
Savaşçı canlanmıyor. Yani sadece bilmem ne bilmem ne.
Hey Danny, have you heard about Squeak? Squeak who? The new brawler.
Deniz Squeak'i duydun mu? Yeni savaşçımız Bella.
Squeak is the second brawler
Aa, ikinci karakter.
part of Colonel Ruff's Star Force and an alien evolved from
Squeak çok tatlı. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, dur. Aynen, ben bunu düşünmüştüm böyle bir karakter oluşabilir diye. Arkadaşlar böyle bir fotoğraf paylaşmışlardı Brawl Talk'ta. Um, Albay Ruffs gelmeden önce. Onun süs köpeklerinin üstünde böyle salyalar vardı. O ondan oluşuyormuş.
Zaten şey yapın.
İçeride konuşabilir misin?
Tamam. Alo.
Videodayım.
Ablacığım.
Ya anneciğim. <laughs>
Ay ben seni arayacaktım. Senin de kutlu olsun. Diriliş Bayramın Paskalya.
Kapını kapat.
cumulative tool from Ruff's dog toys.
That's true. And it throws explosive toys toward enemies, and the toys stick to walls.
Doğru, düşmanlara patlayıcı oyuncaklar fırlatıyor. Oyuncaklar da salyadan dolayı duvarlara ve savaşçılara yapışıyor.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and
Doğru. Süper saldırısı bilmem ne haritaya atıldığında geniş bir alana yayılıyor ve patlıyor. Yani bombadan kaçınmak istiyorsanız çabuk olmanız gerekiyor.
It's gonna be released in May and will come with amazing rarity.
Mayıs ayında yayınlanacak ve gizemli enderliğe sahip olacak. Brawl Talk.
Besides that, we're getting more
Bunun yanı sıra da fazla animasyonlu rozet gelecek.
And fast forward and rewind
İleri alma ve geri sarma.
silver skins for Spike, Nita, and
Spike, Nita ve Gen Ginny Jean için saf altın gümüş kostümler geliyor ve harita oluşturucuya çift hesaplaşma geliyormuş.
and Duo Showdown coming to the event. So thank you for watching, and we see each other in June.
İzlediğiniz için teşekkürler. Haziran ayında görüşürüz. Geçiş.
Glad you asked because this update. It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl.
Brawl Talk'a son kez bulunduğumu sizlerle üzülerek paylaşıyorum.
I've taken a new
Danny! Danny gidiyor. Supercell'de topluluk lideri olarak getirildim. Arkadaşlar bu demek oluyor ki büyük ihtimal böyle bir şey olmaz ama belki Brawl Pass'in son sezonu olabilir. Ve bu çok iyi bir şey.
Ama Danny gitmeseydi iyi olurdu ya. Daha ya çok sıkıldım Brawl Pass'ten. Tamam, karakter geliyor, şu geliyor. Geliyor. Çok güzel. Ben de alıyorum. Daha sekiz gün sonra bunun videosunu da çekeceğim. Ama yani çok sıkıldım. Yani şimdi yüz jeton, altı yüz jetona bir tane kutu açıyorsun. Bazen kutu bile değil. O zaman bir tane maç kazanmaya kutu açıyordun yani. on maç kazanmaya. Ve yüz tane şeye. Yani ne onun adı? Ama jetona. Ama yani bu da güzel. Selena reklamı. Yok, ben yapamıyorum. Bu videosu bitti bak.
Role at Supercell as the community lead overseeing all games.
Ve tüm oyunlara denetleneceğim.
I've been on the Brawl Stars team for nearly four years.
Yaklaşık dört yıldır Brawl Stars'a etkiliydim.
From beta to global launch,
Beta'dan tüm dünyaya açılana kadar, yeni yıldan Cadılar Bayramı'na kadar tüm maceralarda bu ekipteydim.
from Brawlidays to Brawloweens, we saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you.
Star Park'ı bir sürü güncellemeydi. Yüzlerce tanıtımı birlikte gördük. Tüm bunlar sizlerle birlikte yaşamak benim için çok büyük bir şerefti.
But the future of Brawl Stars is very bright.
Brawl Stars'a geleceği çok parlak.
We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Bugün hiç olmadığı kadar çok oyuncumuz var. Tut, ufakta da ufukta da tek kelimeyle inanılmaz güncellemelerimiz var. Güncellemelerimiz var.
I will be cheering you guys on from the sidelines, and I will see you.
Kenardan sizlere hmm, dur biraz.
Yeah, wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
Beni Frank'le yalnız bırakmıyorsun değil mi?
That's right. Danny, I brought you
Bırakmıyorum. Deniz, sana biraz destek getirdim. Güzeldi. Sevdim. Arkadaşlar, Suki karakterimiz Mayıs ayında gelecek. Niye bir ay önce yayınladılar ben de bilmiyorum. Brawl Pass için olabilir büyük ihtimal. Orada arkadaşlar bana dedim Byron çıktı ve yirmi dört bin üç kupaya kastık. Arkadaşlar biz yakında ya beyaz Mega Boy'u alacağım yani bir iki aya ya da karanlık Mega Crow'u, bilmiyorum, ikisinden birini. Siz bu videonun yorumları açık olursa yazın lütfen. Ben hiç bilmiyorum. Hiç hem de. Byron'la iyileş görevi gelmiş. Gördüğünüz gibi yirmi dört bin üç kupayım.
Ve arkadaşlar son karakterimiz Amber. <laughs> Yan hesabımda bile var Amber. Byron daha dün çıktı. altı seviye altı yüz kupa. Kulübümüz de var kankiler diye. Bütün dört'e burada. Baba kapıyı sessiz açabilir misin? Biraz. Biliyorum. <laughs> Video. <laughs> Teşekkürler. Videodayım da. Ne yapacağız? Bir maç yapalım mı Byron'la? Ne dersiniz? Hadi bir maç yapalım. Telefonu nasıl durduracağım ben? Heh. Şunu alayım. Bunu şöyle yapayım. Bunu da şöyle. Çok arkadaşlar biliyorum birazcık tırsık oynayacağım. Hani yirmi dört bin kupadan düşmek istemiyorum. Hani geri kasarım büyük ihtimal. Bakalım. Şuradan gidelim. Şurada adam var. Bak bak bak. Çakala bak. Bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Öldü. Ay. Tamam. Aa. Ya deli misin? Ne yapıyorsun? Takım arkadaşım gitti. Ortaya dalıyor ya şimdi. Düzeltti ama oynayışını. Böyle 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 gözüküyordur. Ben de buradayım gördüğünüz gibi. Dönüyorum. Takım arkadaşımın adı Knezi. Knezi diye isim mi olur? Uy, al. Sekme şeyinden. Jesse'nin sekiyor vuruşu takım arkadaşımdan. Demin yukarıdan ben gözüktüm. Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Birazcık uzun ve garip bir video oldu. on dörtte ya kameraya bakacağım diye. Arkadaşlar harbiden kameraya bakacaktım. Yani öyle öldüm diye öyle şey yapmıyorum. Ya ölme. Hadi. Ah be var ya öldürüyordu. Ama artı yedi güzel. Bir maçta Byron'u yapayım mı sizin için? Sizin için.
Böyle daha mı uygun oluyor ki ya? Şöyle. Değil mi? Böyle daha iyi. Byron'umuzu alıyoruz. altı yüz kupa. Ya yedi yüz doksan dört kupa sütü yaptık, düştü. altı yüz elli altı ya. Kasacağım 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 diye sekiz yüze altı kupa kala. <laughs> altı kupa kasacağım diye kaç kupa düştüm. Ha bak harbiden böyle daha iyiymiş. Ay bana düştü. Şu an yanımdakiler benim YouTuber olduğumu bilmiyor. Tabii çok ünlü bir YouTuber değiliz. Da YouTuber'ız. Bu arada arkadaşlar elli üç aboneyiz. Çok teşekkürler. Biliyorum özel bir video yapamadım. Nerede oturduğunu söyleyecektim. <laughs> Ne gerek varsa onu söyledim. Tarif ettim az çok. Şimdi adam buraya gelse benim ağzına edeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Çenem çenem çenem. Anneciğim lütfen sessizlik. Videodayım. Ya nasıl hala beş takım? dört takım. Şu an ama. Ya üf. Maç böyle bitmez arkadaşlar. Ha, üç takım. Çok güzel saklanıyorum değil mi? Arkadaşlar Hileci yedi yüz yetmiş yediye bir önceki kutu açılımı videosunda şey yaptığımız hesaba hem hem Surge hem de Amber çıkardık. Göstereceğim biraz birazdan profilinden. Anneciğim videodayım. Şey işte öyle garip. Hesabı da dört bin yüz kupa yaptık. dört bin iki yüze kasacağım umarım. Bilmiyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Yani o adam tek attı. Yuh. Profilinden göstereyim bu arada hesabın nerede? Hileci yedi yüz yetmiş yedi. Amber çıktı. Surge çıktı. Anne. Son. Son bir maç. Anne bu arada yedi kupa daha kastım. yedi. Çok büyük bir kupa. Arkadaşlar yarın en az büyük ihtimal iki bin yıldız puanı falan gelecek. Sırf yani kasmak için en az dört yüz doksan iki kupa falan benim karakterim. dört yüz doksan iki, dört yüz doksan sekiz sonra beş yüz üstü. O yüzden biraz sorun var. Yani bayağı bir kupa düşeceğim. altı yüz kupa üstü karakterler falan da var. Yani anneciğim videodan sonra Aa, video on sekiz dakika olmuş. Ben biraz tırsık oynuyorum şu an. Gelsin gelsin gelsin. Gelsin adamlar. Gelen oba. <laughs> Aa, aa, ultili Shelly. Ultili Shelly'den kaçacaksın işte. Adam benim burada olduğumu biliyor. Hem de fazlasıyla. Ben yine de saklandım. İyi de oldu. Tamam, öldü. Çok iyi. Çok iyi. Muhteşem. Korkak korkak. <laughs> Ah. Bende de kötücüm var. Ne olmuş? Artist taslama. Ya bir bırak beni. Hayır. Uy, sonunda kaçtı takım arkadaşım. Cin çekiyordu, ölecekti. Şimdi ölmedi. O bana yeter bak. dört, üç, iki, bir. Doğdum. Hoş geldin. Leon. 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 Leon Aslan. Aslanla ilgili bir karakter getirseler ne kadar güzel olur. Arkadaşlar bu arada yine söylüyorum. Karanlık Mega Crow mu yoksa beyaz Mega Bo mu alayım? Bana söyleyin. on bin yıldız puanım olduğunda. Ya üç takım güzel güzel. Ben burada kıpırdamadan dururum. Ya da kıpırdarım. Bilmiyorum. Shelly var. Ultili. Ya. Ah. Ya niye ben? Niye? Yine eksi sıfır. Ya da artı. Arkadaşlar ne yapalım? Bu videoluk da bu kadar olsun. Video yirmi dakika oldu. Daha ne istiyorsunuz? Bir hafta boyunca video atmıyorum be. <laughs> Öyle bakıyorlar. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.